Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü sorumuz A C T, resmi A C T deneme sınavından alınmış olan bir soru. Bu sınav tabii ki e, üniversiteye gitmeye hazırlananlara verilen bir sınav. Deniliyor ki birbirini takip eden e, iki tane M ve N cinsinden tam sayı e, M büyüktür M eşitliğini sağlıyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Sorulan soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup kendiniz soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi bu tür soruları çözmenin en kolay yolu, yani tekil ve çift sayılarla ilgili hiçbir kural bilmenize gerek yok. Eğer şu eşitliği sağlayan iki tane tam sayı varsa her tam sayı için bu doğru olmak durumunda. Dolayısıyla kendiniz kafanızdan M ve M sayıları seçip seçeneklerden bu soruyu çözebilirsiniz. Yani kendi kafanızdan değer verin. Diyelim ki N üç olsun, M de iki olsun. Şimdi bu her zaman için doğruysa bu sayıları da sağlamak durumunda. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada n is tekil. Evet, biz de tekil seçtik ama n'i çifte seçebilirdik. Yani bu da olabilirdi. Dolayısıyla bu bazen doğrudur. Her zaman doğru değildir. Aynı şekilde F şıkkı da. Bu da bazen doğrudur. Her zaman doğru değildir. Şeyi deneyelim. H şıkkını deneyelim. Ne deniliyor? N eksi M, yani üç eksi iki eşittir bir. Gördüğünüz gibi tekil bir sayı elde ediyorsunuz. Yani bu olamaz. Ee, şeye bakalım. C şıkkına bakalım. Buradan e, ne buluyoruz? dokuz eksi dört, beş. Doğru. Şunu da yapalım. on altı eksi dokuz, yedi. Doğru. Gördüğünüz gibi bunu sağlıyor. K'ye bakalım. Ne verilmiş? M kare, yani dört artı dokuz, gördüğünüz gibi on üç tekil. Dolayısıyla bu da değil. Evet, gördüğünüz gibi burada doğru cevap C şıkkı. Yani daha önce söylediğim gibi bu tür soruları çözmenin en kolay yolu bu. Kendi kafanızdan iki tane değer alıp seçeneklerden gitmek. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.